Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İsrail-Filistin savaşının gölgesinde dolar TL, ons altın, gram altın ve borsayı değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu küresel krizin, bu savaşın getirmiş olduğu gergin ortamın dolar TL üzerindeki etkilerine, gram altındaki yükselişin devam edip etmeyeceğine, borsadaki düşüşlerin, hatta bugün bir toparlanma gördük, bunların nerelere evrileceğine hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizin beğenileriniz bizim için çok önemli, destekleriniz önemli. Hem motivasyon açısından hem de videolarımızın daha çok izlenmesi açısından önemli. Şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçtiğimiz cumartesi günü Filistin tarafından Hamas'tan Gazze bölgesinden İsrail'in çeşitli noktalarına sızmalar gerçekleşti ve Hamas birçok esir aldı. Bunların arasında İsrailli askerler vardı, siviller vardı, can kayıpları oldu. Daha sonrasında İsrail tarafından Gazze'ye daha şiddetli misliyle karşılık verildi. O tarafta can kayıpları, yaralılar oldu. O kadar çok bilinmeyenli bir olaydı ki bu. Yani akla zarar bir durum. Niçin diyeceksiniz? Bugün Hamas tarafından bir açıklama oldu. Ateşkes görüşmelerine hazırız. Ateşkes başlatabiliriz diye. Şimdi anlamak mümkün değil. Madem ateşkes yapacaktınız, kısıtlı gücünüzle niçin böyle bir girişimde bulundunuz? Daha sonrasında birçok can kaybı oldu Filistin tarafında. Bunlara yazık günah değil mi? Hala İsrail saldırıları Gazze bölgesine devam ediyor. Hatta Netanyahu'nun açıklaması var. Siviller terk etsin Gazze'yi diyor. Bu kadar sivil nereye gidecek? Bir kara harekatı başlatmak için Gazze sınırında bütün tanklar, zırhlılar, ağır silahlar konuşlanmış durumda İsrail tarafından. Anlamak mümkün değil. Bu olayın niçin yapıldığını anlamak mümkün değil. Bunun bir İsrail ve Amerika tarafından yapılmış bir tezgah olduğu, yapılacak bundan sonraki hareketlerin, kayıpların meşru gösterilmesi için bir oyun olduğu apaçık ortada bana sorarsanız. Ben stratejist değilim, çok fazla bilmem ama gözle görülür bir şey var. Yani bu kadar amatörce bir şey yapılmaz. Hiç kimse bunu yapmaz. Siz elinizde bir sopayla aslana saldırabilir misiniz? Aslan adamı yer yani. Kime güvendiniz? İran'a mı güvendiniz? İran destek oldu mu? Ne yaptı? Sözle konuşma dışında, açıklamalar dışında. Lübnan'dan herhangi bir destek gördünüz mü? Gördük, Mısır kapıları kapatmış. Ortak sınır olan Gazze ile Filistin arasındaki sınır kapısını kapatmış. Elektrik kesildi, gıda yardımları kesildi. Buradan kim faydalandı? Kim faydalı çıktı? Kim zararlı çıktı? Buradan İsrail faydalandı. Bundan Filistin zarar gördü. Bütün bu küresel senaryo dünyadaki ekonomik bozulmanın bir tür kamufle edilmesiyle alakalı. Amerika'daki sıkıntılar herkes tarafından malum.
Biliyorsunuz bir borç tavanı krizi vardı. 45 günlük erteleme ile bundan kurtulundu Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Yani bu olay tamamen ekonomik sıkıntıları perdelemek amacıyla yapılmış, İsrail'in daha çok yayılımcı politikasına çanak tutan bir durum. Yani şöyle söyleyeyim, her nasılsa 11 Eylül'de Amerika Irak'a girdi, paramparça etti, Afganistan'a girdi. Ne hale geldi Afganistan, bir bataklık haline geldi. İşte bu da aynısı. İsrail eliyle Orta Doğu'da yapılacak yeni dizaynın ayak sesleri. Neyse, konumuz bu değil. Genel olarak piyasaları inceleyeceğiz arkadaşlar. Konumuza dönelim. Dolar TL'ye bakacak olursak Dolar TL'de 27 lira 72 kuruş, %0.22'lik bir yükseliş var. Yani yükseliş trendi ufak ufak devam ediyor. Ve güvenli liman olan ilk günlerde dolara bir yönelme doğal olarak olmuştu. Bir doların ateşi çıkar gibi oldu. Fakat daha sonrasında muhtemelen Merkez Bankası tarafından engellendi ve normal seviyesinde yoluna devam eden bir dolar TL görüyoruz. Bu şekilde de devam edeceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz Sayın Mehmet Şimşek'in hala yurt dışındaki para arama serüveni sürüyor. Oradan da herhangi bir elle tutulur bir haber gelmedi. Bu haberin gelmemesi hem dolar TL'de beklediğimiz hareketlerin olmamasına hem de az sonra bahsedeceğiz borsadaki patinajın sürmesine neden oluyor. Gram altına gelince ons altındaki yükselişten gram altın faydalandı. Ufak ufak dolar TL'nin yükselişi de buna etkili oldu ve gram altın şu anda 1653 TL civarında. Bu piyasadaki yükselişleri tetikleyecek olan bu Orta Doğu'daki İsrail-Filistin geriliminde eğer ki farklı ülkelerin de devreye girmesiyle tansiyon yükselmezse bu şekilde devam edecek bir gram altın dolar TL göreceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde ons altın için de bu geçerli. Ons altında 1855 dolar seviyesinde %0.34 bir kayıp var. Yani piyasalar belki de şunu fiyatlıyor, diğer 3. 4. ülkeler bu savaşa dahil olmayacak diye. Tabii bu belli olmaz. Bugünden yarına farklı bir şey olabilir. Kimse cumartesi günü Hamas'ın İsrail'e saldırı düzenleyeceğini düşünemezdi. Böyle oldu. Bu yüzden dünyada bu ekonomik sıkıntılar oldukça her şeyi bekleyebiliriz. Yani bugünden yarına her şey olabilir. Bugün bu oldu. Yarın Çin-Tayvan gerilimi olur. Balkanlarda bir Kosova-Sırbistan gerilimi her an başlayabilir. Bu yüzden artık piyasalara dünya ekonomisi bozuk olduğundan dolayı bu yönde bakmakta fayda var. Borsaya gelecek olursak şu anda 8416 puanda, muhtemelen 8400'ün üzerinde kapatacaktır. 8400'ün üzerinde kapatması da olumlu. Kayıpları geri aldı. Zaten tüm dünyada en çok etkilenen borsa bizim borsamız olmuştu bu global krizin esnasında. Şu anda bugün toparlamış görünüyor. Dediğim gibi muhtemelen 8415 puanın üzerinde kapatacak. Bizim borsamızda da eğer ki az önce söylediğim gibi bu İsrail-Filistin arasındaki savaş farklı ülkelerin de katılımıyla coğrafya geneline yayılmazsa Bizim borsamızda çok fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Burada bizim borsamızı etkileyecek en önemli şeylerden bir tanesi Sayın Mehmet Şimşek tarafından bir yabancı sermaye girişinin müjdesinin verilmesi. O müjde gelmediği sürece her videomda söylediğim bu patinaj devam edecektir arkadaşlar. 8250, 8500 ve hemen üzerinde gidiş gelişlerle bir kısır döngü içerisinde bir haber bekleyen borsa göreceğiz. Umarım Sayın Mehmet Şimşek tarafından böyle bir haber çok yakın zamanda gelir. Fakat bu durumda özellikle doların çok güçlü olduğu bir süreçten geçiyoruz. Böyle durumlarda paranın hareketliliği çok fazla olmaz. Olsa da maliyeti çok yüksek olur. Bizim de bu maliyeti karşılayacak gücümüz olmayabilir. Bu yüzden dilerim bu savaş çok fazla geniş bir alana yayılmaz ve biz de aradığımız yabancı sermayeyi bulur ve ekonomik olarak yolumuza devam ederiz. Fakat ola ki bu savaş durumu genişledi, yayıldı ve piyasalarda bunu fiyatlamaya başladı. Bu durumda hangi enstrümanlarda yukarı yönlü, hangi enstrümanlarda da düşüş yönünde hareketler bekleyebiliriz? Özellikle 3 güvenli liman size söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Amerikan Birleşik Devletleri 10 yıllıkları. Şu anda 4.69 seviyesinde, sabahtan 4.62 idi ve düşüş eğilimindeydi. Fakat sonra tekrar 4.69'a geldi. Bu da çok ilginç bir durum. Çünkü özellikle dünyadan alıcı da gelmişti 10 yıllıklara ve hızla geri gelmeye başlamıştı 10 yıllıkların faizi, fakat şu anda tekrar 4.69'lar seviyesinde. Savaş genişlerse ilk olarak 10 yıllıklara bir talep oluşur. Talep oluştuğu sürece de 10 yıllıkların faizleri geri gelmeye başlar. Bunun akabinde ikinci olarak ons altına bir talep gelir ve ons altın da hızla yükselecektir böyle bir durum olduğunda. Üçüncü olarak da rezerv para olan Amerikan doları talep görecektir arkadaşlar. Bu üç enstrüman talep görecektir. Yani böyle durumlarda yatırımlarımızı değerli metallere, altın, gümüş gibi değerli metallere kaydırmalıyız. Bunu tabii ki böyle bir durum olduktan sonra değil, olmadan önce sepetimizde mutlaka değerli metallerden bulundurmalıyız. Aynı zamanda sepetimiz içerisinde rezerv para olmalı. Bu nedir? Tabii ki Amerikan doları ve borsalarda düşüş olacaktır ve güvendiğimiz güçlü hisselerden de bir miktar, çok fazla olmamak kaydıyla özellikle düşüş ortamı olduğundan bunları da sepetimiz içerisine ilave etmeliyiz. Bir diğer önemli konu petrol fiyatlarındaki artış. Şu anda Brent petrolün varili 88 dolara yakın. Brent petrolün varili arttığı sürece bu pompa fiyatlarına, enerji maliyetlerine yansıyacak ve enflasyonist baskı olarak tüm ekonomilerde en önemli unsur olarak karşımıza çıkacaktır. Yine hep söylüyorum, dilerim savaş büyümez, bir an evvel çözüme kavuşur ve petrol fiyatlarının ateşi de bir an evvel yükselmez. Çünkü bizim bir orta vadeli programımız vardı biliyorsunuz, geçtiğimiz ay yayınladık ve bu programda bizim enflasyon beklentilerimiz, dolar TL kurumuz, bunların hepsi bu orta vadeli program içerisindeydi. Tabii burada da enerji maliyetleri, petrol maliyetleri mutlaka öngörülmüştü. Eğer ki böyle ekstrem bir durum olduğunda, petrol fiyatları arttığında bunların hepsi çöp olur arkadaşlar ve uzun süreli bir savaş olur. Eğer ki böyle başka devletlerin de bu olaya müdahale olması durumunda bu böyle bir ayda, 2 ayda, 3 ayda, 5 bitmez. Yıllar sürecek bir krizin, kaosun içerisine girebiliriz. Fakat şu anda bizim uyguladığımız politika Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla başlayan taraflara itidal tavsiye eden açıklama gerçekten çok değerliydi, kayda değerdi ve aynı bu şekilde devam ettiğimiz sürece de bizim ekonomimize çok fazla bir zararı olacağını düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, genel değerlendirmemiz bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Karlı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.